Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte Dünya Süper Lig oynuyoruz.
Ee, başladı mı?
Evet kardeşim. Yapacağız.
Günlerden pizza ise doğruca gir Domino's eve.
Kıstık arkadaşlar.
Bekleme.
Evet arkadaşlar, ben de arada iyi e, her zamanki gibi futbolla alakalı oyunlarım, oyunlarım da var.
Kıstık.
Bir ara ben de çekmeyi düşünüyorum eğer ki kanalım yüklenirse.
Ama yeni yeni hesap yapacak çünkü
on beş tane hani arkadaşlar yapmak birazcık zor.
e, çünkü yeni hesap kuracak. Eski eskiden güzel.
Aa dur, anneme sorabilirim aslında ha burada. Annem hazır buradayken. Anne! Anne!
Hmm.
Bir şey söyleyeceğim. Bak buna oturum aç dedim ya. Bak şimdi bir dakika. Buna bastım. Ligler kontrol. Dur anne bak şimdi. Bak sonra gideyim mi?
Dom.
Beklemen lazım anne evet burada. Anne birazcık bekleyeceğiz ya.
Dünyanın en iyi golü.
Bekleriz sevgilim, beklerim aşkım, beklerim bebeğim.
Esin, Esin abla.
Göbeğini yerim annem senin.
Esin abla golü gördün mü?
Niye terledin aşkım?
Anladım anne ya.
Niye koştun mu?
Koştuk. Koştuk. Yok.
Ama biraz. Ne? Bak Esin abla. Şimdi bu böyle bir gol attım ya. Çok güzel.
Geleceğim şimdi.
Nereye? Sana niye gelmiyor?
Benim ev soğuk mu anneciğim, evde hiçbir şey yok. Yatma yorgan bile yok.
Hı.
<laughs> Yatma yorgan bile yok.
Tamam, ben sonra geleceğim anne.
Abi de tam köşe. Yiğit. Nasıl vurmuşum?
Neyse ben de eski mobilerim.
Arkadaşlar ne güzel vurmuşum topa. Gördünüz mü?
Arkadaşlar ben de Dries Mertens'i yükselttim derecesini ve doksan bir gen oldu. Edin Dzeko'yu da aldık arkadaşlar.
Edin Dzeko, ben Edin Dzeko'mu doksan üçlük yaptım.
Hmm. Ben e, doksan bir.
Arkadaşlar bakın. O müthiş dokunuşa bakın.
İkon serüvenine bakalım.
Çalım. Aya şu solla vurmuşum topa. Top böyle gitmiş. Yiğit nasıl gol?
Yeah. Oo, ben burayı neden oynamışım? Juventus maçı. Evet arkadaşlar, ikon serüveninden oynuyoruz. Ve her gün bana oyuncu veriyor arkadaşlar. İkon serüveni bitirdiğim için. Her gün veya bir gün sadece.
Benim ben de bir ikon serüvenimi bitireyim derken ama maalesef sildim.
Evet arkadaşlar.
Sildiğim için Dünya Süper Lig oyunu oynayacağım.
Abi Dzeko ne yaptı?
Ne oldu?
Dzeko topu kaptırdı. Hadi be Mertens. Luis Figo. Uy, mükemmel çalım. Hadi bir dudak uçuk. Abi.
Şimdi orta geldi. Yazayım ki
Vini. Maşenko. Şu anda Bellingham.
Burak Yılmaz'dan döndü.
Bellingham.
Jude Bellingham.
Bellingham koşuyor arkadan.
Yokusru, yokusru çalımlar atıyor.
Memba. Memba. Ve Trost aldı. Memba aldı tekrar. Marchenko. Edin Dzeko. Luis Figo.
Jairzinho.
Edin Dzeko. Dzeko geliyor. Dzeko topu gene kaptırdı. Yuh Dzeko. Fenerbahçe'den buraya geldin.
Öyle de.
Neler yapıyorsun be Dzeko?
Fenerbahçe'den oraya gelmedi ki ama oyunda.
Ben gidiyorum.
Tamam anne, görüşürüz.
Görüşürüz.
Oturacak mısın?
Aynen. Ben anne sonra geleceğim. Babamlar gidene kadar buradayız.
Hakan.
Bugün pazartesi mi kız?
Hı hı.
Mertens ve dışarı korner oldu. Luis Figo atacak korneri. Mertens. Mertens kaptırdı. Tekrar aldı. Mertens. Luis. Luis ve kaptıramadı. Tekrar korner mi? Evet, tekrar korner.
Sanırım elle oynama, elle oynama, elle var elle.
Arkadaşlar Mert şu anda topu kaptırdık. Çok kötü oldu arkadaşlar. Marchenko. Marchenko acaba topu alabilecek mi? Marchenko. Marchenko taç oldu. Atak devam ediyor sayın seyirciler. Marchenko te tekrar topu aldı. Roski, Mertens, Edin Dzeko,
Tarkovski.
Bellingham, Luis Figo atak yapıyor. Luis, Luis Figo gol. Luis Figo.
Figo.
Evet arkadaşlar, ben de arada böyle yapıyorum. Edin Dzeko ve
El var hakem. Sanırım el.
Memba. Memba tekrar topu aldı. Mertens. Edin Dzeko. Edin. Edin Dzeko. Dzeko ne yapıyorsun gene? Kostic'e kaptırdı. Kostic. Raybot.
Ama top kafası.
Bellingham tekrar topu almaya çalışıyor ve Raybot'ta top.
Top arkadan omuzuna çarpıyor.
Şul. Şul ilk Alman futbolcumuz sayın seyirciler.
Top.
Hiç Türk oyuncumuz yok şu anda Galatasaray.
Luis Figo. Luis Figo mükemmel bir çalım. Luis. Aga be.
Burak Yılmaz müthiş burada ama.
Aga be, ben doksan'a atacaktım tam da. Bueno. Dzeko engellemeye çalışıyor.
Burak Yılmaz'a verdi topu.
Dzeko.
Karar ama el oynama elle. El diyor rakipli.
Vlad Bellingham çok güzel bir hareket yaptı.
Rakiplerin tamam. Rakip, rakiplerin
Troski. Mertens. Edin Dzeko. Edin Dzeko ne yapıyorsun gene? Edin Dzeko'yu yükseltmemiz lazım bizim ya.
bakalım neresine çarpıyor.
Edin Dzeko. Mertens. Mertens. Mertens topu alamadı defansta.
Burak Yılmaz topa vurmuştu.
İkinci defans.
Aniden elle oynama diyor hakem.
Walsh. Kiss. Ve Şul aldı.
Sağ el oynama yok.
Troski. Memba. Bellingham. Atağa çıkıyor sayın seyirciler.
Volkan Demirel.
Galatasaray atağa çıkıyor.
Demirel vurdu ama olmadı.
Edin Dzeko.
Wesley Sneijder.
Şul. Şul. Şul.